Şimdi asrımızda da önceki durumlarda da tabii e, vardı ama şu anda biraz daha fazlalaştığı için özellikle buna değinmek istiyorum. Kadınlar gereksiz bir şekilde ihtiyaç olmadığı halde, haklı bir gerekçeleri olmadığı halde çoğu zaman kocalarıyla herhangi bir sıkıntı yaşadıklarında, herhangi bir problem yaşadıklarında, kocalarından herhangi bir azar, herhangi bir sıkıntı, herhangi bir problem gördüklerinde hemen hul'a talep ederler. Ya giderler mahkemeye, bugünkü mahkeme yok İslam mahkemeleri, hocalara giderler. Allah rızası için hocam beni çok adamdan kurtar, ben hul'a istiyorum, ben bu adamla kalmak istemiyorum diye hemen veryansın etmeye başlarlar. Yahut da erkeklerini aşırı derecede kızdırarak beni boşa, beni boşa, bana talakımı ver, sen yanında kalmak istemiyorum vesaire, bu şekilde erkeğin üzerine giderek kendisini boşattırmaya çalışır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunlar hakkında şöyle bir hadis var. Hadis Sünen-i Tirmizi'de geçer. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: "Eyyeme emra'atin se'elet zevceha talakan min gayri ba'sin." Diyor hiçbir haklı gerekçesi olmadan bir kadın kocasından talak talep ederse, hul'a talep ederse fe haramun aleyha raihatul cennet, o kadına cennetin kokusu haramdır. O kadın cennetin kokusunu alamaz. Yani hiçbir haklı gerekçesi olmadan kocasına beni boşa diye talepte bulunursa yahut da İslam mahkemesine başvurup Allah rızası için ben bu adamla kalmak istemiyorum, beni boşa diye bir e, talepte bulunursa, böyle bir kadının boşanması için İslam'ın kadına vermiş olduğu haklı gerekçelerin dışında böyle bir talepte bulunursa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki böyle bir kişi cennetin kokusunu alamaz, cennetin kokusu ona haram olmuştur.